Ablacığım, dinde ilk emir nedir? Dinin ilk emri.
Vallahi o kadar bilgim yok. Yukarıda Rabbim var. Bilemem.
Abi, İslam'ın ilk emri nedir diye soruyorum.
Nedir bu? Oku.
Oku.
İkra.
Çok teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol.
Doğru muymuş?
Doğru bildim.
Ha, kolay gelsin.
Ama kolay olsun.
İslam'ın ilk emrini soruyorum. İslam'ın ilk emri nedir?
Oku.
Oku.
Evet.
Biliyor muydunuz?
Biliyordum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Abi, İslam'ın ilk emrini soruyorum.
Onu bilmiyorum. Ona, onu oraya dokunma bana. <laughs>
Teşekkürler. Abi, İslam'ın ilk emrini soruyorum.
Oku.
Çok teşekkür ediyorum. Abi bilemedi.
Bildim.
Geçtiğimiz abi bilemedi.
Öyle adamlara sormayacaksın sen. Böyle bu piyasayı şey yapmak hükmüne geçiyor yani. Nedir o? İşte insan, insanlar İslamiyet'i bilmiyor işte. Sen bunlara sorarsan böyle yani.
Çok
Hele Bakırköy'de soruyorsun bu soruyu. E bunu Eyüp'te, Üsküdar'da soracaksın bu soruları.
yeri mi var be abi ya?
Tabii yani Bakırköy tamamen kurtarılmış bölge yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. İslam'ın ilk emrini soruyorum.
İslam'ın ilk emri.
Evet.
Ee, bu dine itaat etmeli. Yani dine, İslami diniye itaat etmeli.
İtaat etmek.
Evet.
İslami dine itaat etmek.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Doğru mu?
Yok değil.
<laughs> Maalesef. Neymiş?
Oku. İlk emri okuyla başlıyor.
Maalesef bunu biliyordum ama böyle.
Teşekkür ediyorum. Abi, İslam'ın ilk emrini soruyorum.
İlk emri oku.
Çok teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol. Efendim, İslam'ın ilk emrini soruyorum.
Oku.
Oku. Çok teşekkür ediyorum. Abi, İslam'ın ilk emri nedir?
Allah.
Allah.
Evet.
E, ya Allah var zaten. İslam'ın ilk emrini soruyorum ben.
Peygamber.
Peygamber. Başka?
Peygamber ve Müslümanlık.
Müslümanlık. Peki, teşekkür ediyorum. Ablacığım, İslam'ın ilk emrini soruyorum.
Ay ben onu bilemem ki.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum vallahi.
Çok basit bir şey, Müslümanın ilk bilmesi gereken bir şey.
Bilmiyorum.